Selamlar. Çok garip bir şey <laughs> yapacağız birlikte. Onun için açtım videoyu. Bir yandan şu sol kadensi artık resetleyeceğim. Bugün zaten şeyde yaptım. Ee, yan hesapta böyle bir şey yaptım. Bu Kong'a çevirdim. Buradaki Soulstone'ları da Ingrid'e vereceğim. Artık kafamda böyle bir şey olsun istemiyorum. Zaten hasardan yana bir sıkıntı çekmem diye düşünüyorum artık. Sol Cadence'in hasarına ihtiyacım olacağı. Zaten A bir olarak kalacak. Sadece A dört değil de yani A üçteki buff'ını almayacağız sadece aslında. Ki zaten şu anda Burning takımı olarak kullandım. Yani Soul Cadence'in kendi burn bırakması var ve Zilitu'nun burn bırakmasını kullanıyorum sadece. O da şeyde Guild Boss birde. Takımda gerçi Hex de bırakıyormuş da. İki tane Burning bırakma şeyi var. Karakteri var. üçte Sol Cadence zaten. yüzde on beşlik bir hasar buff'ı veriyordu A üç olması aslında Sol Cadence'e. Buff buff'tır ama e, bu üç Soulstone'u Ingrid'e vermek istiyorum. O yüzden çok düşünmeden artık basacağız kitabımızı ve A üç Ingrid'le yolumuza devam edeceğiz. Eğer e, Nightmare yeni gelen lordumuz kötü olmasaydı, yani şu ankinden daha iyi olsaydı muhtemelen e, onun için kullanabilirdim Soulstone'ları. Ama şu anlık böyle olması benim açımdan daha iyi. En azından e, arenada artık daha rahat edeceğim. O yüzden yapmış olduk bunu. Bunu sonra yapayım. Şimdi başka bir şey daha yapacağız birlikte. E, asıl garip olan kısım bu. Birlikte Ancient'larımı açacağım. altmış tane Ancient'ım var. E, Pitim yüz onda mı yüz ikide mi öyle bir şey şu an. Sayalım birlikte. A, üç, altı, dokuz değil sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, on, yüz yirmi aslında altmış tane iki yüzde patlayacak mı? Açmasak mı acaba? Lego pitimiz patlayacak. Lord Lego pitimiz patlayacak altmış taneye. Normalde şey istiyordum. Ee, bu summonları açacağım. Ancak piti patlamayacak ve şey puan kasıp on beş K'lık ödülü almayı istiyordum buradaki. Spirit Altar'daki. Ama yapamayacağız gibi mi duruyor? Acaba üç tane açsak yüz elli, yüz altmış, seksende mi burada başlıyordu şey yapmaya?
seksen beş. T kesin Lego göreceğiz. Yani ne olursa olsun Rygar da gelirse gelsin ya. Açalım birlikte. Normalde böyle bir şey yapmam. İşte banner bekleriz. Ama şu anlık birlikte bir bakalım galerimize. Ee, Lord olarak çıkabilecek hangi karakterimiz var? Evet, çıkabiliyor muydu acaba? Bunlar Lord mu sayılıyor bilmiyorum. Ona bir bakarız birazdan. Buradan Lord olarak bir şey yoktu zaten. Buradan Gun da olur mu? Yani olmasa da olur şu an. Valderon'umuz var zaten. Arda'ya çıkarsa lazım. Onun dışında Iover lazım mı? Çok lazım değil o da. Başka Morrigan olabilir mi? Yani çıkarsa üzülür müyüm? Altistlerde aslında Lord Legom yok ama çıkarsa üzülürüm muhtemelen. Daha başka Lord çıkabilirdi diye. Buradan en çok çık- çıkacağını üzüleceğim ama Kingars, Laya ve Venom'a falan olur. Ama hadi bakalım açalım diye başlayalım. Heyecanlı şu an. Bayağıdır bu kadar heyecanlanmamıştım. Şeyden sonra, Kong'dan sonra yine geldik böyle bir şeye. Aldık. Çok iyi gerçekten. Şey de bir deneyemedik. Kitapta ihtiyaç olmadığı için. Hayır olsun. bir K bir K açıyoruz. Puan. yüz elliye geldik. yüz seksende bitecek işte tam şey. dört pitimiz patlamazsa da olur bu arada. Ona da bir şey demem. Zaten puan için açıyorum. Böyle bir şey yapmak çok riskli <laughs> normal şartlar altında. Güzel bir banner gelmediği sürece. Yani riskli kısımlara geldik. Kaç puan olduk bir de ona da bir bakalım. on üç nokta altı olmuşuz. Hala açmamız lazım zaten. Buradan Lord alırsak burada bitmiş olacak. Evet, Lord aldık. Umarım şey Lego aldık. Lord değildir umarım. Nomia geldi. Güzel. Lord karakteri olmaması iyi. Nomion var da ama ne geliyor? Evet. İstemediğim şey gerçekleşti. Neyse, Rygar'a da video çekmiş oluruz. Yapacak bir şey yok. Çok kötü değil. Şunu da açalım bari. <clears throat> Orada aldığına bu kadar üzülen başka bir insan var mıdır dünyada bilmiyorum ya. Olsun, kötü değil ama dediğim gibi gerçekten. Da kötüleri de almış olduk. Şimdi de Yuri için mi açsak? Normal şekilde. Bir tane Divine'ımızı açalım. Bir tane olmuş. İki tane verdi gerçi zaten değil mi? Hemen çıkmaz bunda da ilerletmiş oluruz en azından.
Hear the whispering of the dark.
Ha, çıkardık. Umarım Yuri gelir. Yuri'yi de almış oluruz. Artemis gelirse üzülürüm. Umarım Artemis gelmez. Hex geldi. Güzel. Hex A bir olmuş oldu. Çok iyi. Bayağı iyi.
This is like momentum.
Çok iyi oldu bu.
Takes a little push.
Gerçekten. Zaten Sutra'mız vardı.
King is here. Step into the light of the new
Aynı zamanda şunu da Awaken'larını basalım. Nasıl bir video bu ya? A beş Wukong'dan sonra diğer hesapta yaptığımız direkt A üç Ingrid, A bir Hex, Rygar'ı da almış olduk. Bayağı iyi. Ne yapacaktım? Bir şey daha yapacaktım da unuttum ne yapacağım. He, Hex'i basacaktım aynen.
Step into the light. Let's see what the cards have in store.
Hex'i de basalım. A bir Hex güzel. Hatta Hex'in bayağı Awaken'ları bayağı iyi bildiğim kadarıyla. A üçü de çok iyiydi. E, ultisinin süresini uzatıyor. Bir, bir dakika falan açık kalıyor ultisi A üçünde. A beşinde de e, hasar arttırıyor bayağı yine. The Fool kartı zaten en O P kartı A bir ile açılan. O yüzden Awaken'ları bayağı önemli Hex'in. A biri almamız iyi oldu. Hasar açısından. Güzel oldu gerçekten. Buradan Rygar'a da Solkay'a da basalım. Ne var ne yok. Daha şeyi yapmamıştık. Ne puanı bu ya işte. Altar mıydı? Corridor of Glory de olabilir. Karışıyor artık hepsi. Rygar neredesin Rygar? dört pitimiz sıfırlanmış oldu. Rygar'ı aldığımız için. Olsun, yine birikir. Zaten dediğim gibi çok fazla istediğim böyle aman aman beklediğim bir Lord Lego yoktu artık Ingrid'den sonra. O yüzden çok bir problem yok. Ee, Rygar'da patlamış olması.
Ben bunları hatta videoyu kapatayım. Bunları zaten geliştireceğim falan. Daha sonra denediğimiz bir video falan çekerim muhtemelen. Ee, Hulk'umuza veda etmiş olduk.
Into the light of a new
A üç Ingrid, A bir Solka'mız oldu bir yandan. A dörtten A üç, A bire düşürmüş olduk. Yani kendisinden çıkmıştı zaten oyundan. A bir Hex ve Rygar'ımız olmuş oldu. on beş K puana da çıkmış olduk. Gayet güzel bir açılım oldu aslında bizim için. Zaten iki tane yetenek puanı falan, elmas melmas falan derken elmasımız da var. Yine gelecek bannerlarda harcayabileceğimiz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.